Herkese merhaba. Bugün beşinci gün videosuyla karşınızdayım. Adı ne kadar beşinci gün videosu olsa da bu sizin için on dördüncü gün, yirminci gün olabilir. Bu çok doğal bir süreçtir. Her bebek çünkü kendine hastır. Bu uyku eğitimlerinde sürecin uzaması gayet doğal bir durumdur. Ancak uyku eğitimi alamayan bebek neredeyse yok denecek kadar azdır. yüzde doksan dokuz ihtimalle bu eğitimi kesinlikle ama kesinlikle başarılı olarak bitireceğinize eminim. Bu başarılı olarak bitirme sürecinin sizin için on dört gün, yirminci gün olabilir. Ama günün sonunda bu da başarılı bitirdiğiniz eğitimler arasında yerini alacak, hiç merak etmeyin. O yüzden gelin beşinci gün videomuzu konuşalım. Bu videodaki ana fikrimiz şu. Sizi odadan yatır çıka döneceğiz. Evet, ama daha önceki videolarda bahsettiğimiz gündüz uykusuna geçerken bir beş on beş konumuz vardı. Dün konuştuğumuzda, yani dördüncü gün videomuzla ilgili konuştuğumuzda ise bunu on beş on beş diye revize etmiştik. Bunları artık ortadan kaldırıyoruz. beşinci günümüzde artık tamamen yatır çıka dönüyoruz. Yani bebeğimizi yine diyelim ki gündüz önden örnek alalım. Sabah sekizde sizinle uyanmayı planlamıştık ve diyelim ki sabah onda yine ilk gündüz uykumuza dalacaktık. dokuzda beslenmemizi yapmıştık. dokuz çeyrekte beslenmemiz bitmişti. Saat dokuz kırk beşte rutinlerimize başlamıştık. onda yatağımıza aldık. Ona güzel dileklerimizi ilettik. Alnından öptük. İyi uykular diledik. Yatağa bıraktık ve arkamızı dönüp artık gidiyoruz. Arkamızı dönüp gittiğimiz anda arkadaşımızın beklentisi bir önceki eğitim basamağında kalmak olacaktır. Yani artık size tekrar ninni söyleyeceğini ve ninni uykuya geçeceğini düşünüyor. Halbuki biz öyle bir şey yapmayacağız. Odamızın kapısını kapatıp dışarı çıkacağız. O yüzden bu basamakta da bir ilk gününüzde özellikle ağlama dönemi yaşayabilirsiniz. Oldukça normal bir şeydir. Sonrasında bunların hepsi kesilecekler zaten. Bunu biliyorsunuz. Aynı ilk basamaklarda nasıl bir şiddetle tepki aldıysanız bu basamakta da benzer bir tepki alabilirsiniz ama geçici olduğunu unutmamak gerek. Diyelim ki arkadaşımız ağladı, ağlama krizine girmedi, hafif bir ağlaması var. O zaman gündüz bekleme süremizi beş dakika olarak revize ediyoruz. beş dakika bekliyoruz, odaya giriyoruz. Ten teması sağlayabilirsiniz, ninni sağlayabilirsiniz. Buradaki karar tamamen size bağlı. Ben aslında isterim ki öncelikle ten teması sağlamadan sadece uzaktan bir ninniyle, pış pışla uyutmaya geri dönerseniz çok daha mutlu olurum. Ancak eğer ki bununla rahatlamıyorsa evet, ten teması da sağlayabilirsiniz, sarılabilirsiniz. Ancak emzirmek kesinlikle yok. Bunu unutmayın lütfen. Sadece sarılabiliriz, pat yapabiliriz, pış yapabiliriz ya da ninnisini ona okuyabiliriz, masal anlatabiliriz, nasıl derseniz. beş dakikamız doldu. Arkadaşım artık ağlaması rahatladı, biraz daha huzur bulmaya başladı ama uykuya henüz geri dönmedi. Bu şekildeyken yatağına geri aldık ve son ikinci bekleme süremizi ise on dakika yaptık. Yani arkamızı döndük, odadan çıktık, on dakika boyunca bekledik. Eğer ki bir ağlama krizi durumu söz konusu değilse, yani arkadaşım katılma nöbeti şeklinde histerik olarak ağlamıyorsa, yani on beş saniye uzun süre ağlamıyorsa kapının dışında on dakika bekledik. Geri döndük. Yine nasıl bir destek vermek istiyorsak ister sesle mümkünse, eğer mümkün değilse ten temasıyla desteğimizi verdik. Sonra tekrar kapıdan çıktık. Bu süreci on beş dakikaya. Bu nerede son buluyor derseniz yirmi dakikaya kadar bu gündüz bekleme sürelerimizi beşer arttırıyoruz. En son yirmi dakikada kalıyoruz. yirmi dakikadan daha fazla beklemiyoruz. Bunu unutmayacağız. beş, on beş yirmi yaptık. Toplam bir saatimizi bu şekilde geçirdik. Bir saat içerisinde arkadaşım uykuya dalmadı. Peki o zaman odadan çıkardık. on beş dakika dışarıda sakinleşmesine izin verdik. Rutinlerimizi tekrarladık. Tekrar odaya aldık. Bir saat daha uğraştık. Hala ona rağmen uyumadıysa gündüz uykumuzu uyumuş farz ediyoruz ve bir saat arkadaşımıza mola veriyoruz. O bir saatte beslenmemizi yapıyoruz. Rahatlamasına izin veriyoruz. Sonra tekrar bu bir saatlik döngülerimize devam ediyoruz. E, bu bir saatlik döngülerimizi gündüz iki defa tekrarlama şansımız var. Eğer çocuk rahatlamadı ve uykuya geçmediyse uykumuzu yapmış varsayıp bir saat ara veriyoruz ve akşamüstü beşe kadar bu şekilde yine devam ediyoruz. Akşam konusunda ise farklılığımız şu. E, yine aynı şekilde aslında bu döngülerimizi yapacağız ama beş dakikadan başlamıyoruz. E, dördüncü gün akşamında odadan giriş süreniz kaç ise, örneğin odadan çıktınız ve on beş dakika sonra geri dönün diye konuştuysak dördüncü gününüzde, o zaman beşinci gününüzde de on beşinci dakikada odadan içeri giriyoruz ve buradan başlatıyoruz bu süreyi. on beşinci dakikada odadan içeri girdiniz. Yine aynı şekilde gündüz gibi arkadaşımı rahatlattınız, odadan geri çıktınız. Peki ona rağmen hala arkadaşım uyumadı. O zaman yirmi dakikaya çıkıyoruz gecede. Hala arkadaşım uyumadı. yirmiyi geçmiyoruz. yirmi dakikada bir odaya tekrar girip arkadaşımıza bu desteği sunmamız gerekiyor maalesef. Eğer ki bir de ikinci bir senaryo olarak şunu konuşabiliriz. Bebeğinizi evet uykuya dalıyor ama gece ikide, üçte, dörtte uyanıyor veya beş dakika sonra gece uykusundan geri uyanıyor. Tekrar odaya giriyorsunuz. yirmi dakika kalıyorsunuz. yirmi dakika sonra tekrar ağlıyor. Yani aslında bebeğiniz hem kısa uyuyor veya kısa uyumanın yerine yirmi dakikada bir ağlayarak sizi sanki bir destek olarak kullanıyor. Tekrar odaya çağırıyorsa ancak o zaman bu sürecinizi yirmi dakikanızı yirmi beş dakikaya, otuz beş dakikaya çıkartabilirsiniz. Yani buradaki trik nokta, eğer sizin yirmi dakikada bir odaya gelmenizi bir destek olarak kullanmaya başladıysa arkadaşım, onu yavaş yirmi beşe, otuza, otuz beşe, kırka doğru çıkabilirsiniz. Buradaki karar verici sizsiniz. Yine aynı şekilde odaya geldiğinizde ten temasını destek olarak kullanıyorsa bir sonraki sefere ses temasına dönebilir ve ten temasına katılma nöbetine dönmediği sürece iptal edebilirsiniz. Artık uyku eğitiminin son dönemi içindeyiz ve bütün temaslarımızı A'dan Z'ye kesmeye çalışıyoruz. Tamamen yatır çıka dönmeye çalışıyoruz. Unutmayın, ne kadar uyku eğitimi alsanız da normal bir çocukta bazı gecelerde uyanabilir ve sizden bir ses teması veya ten teması arayabilir. Bu çok doğal bir şeydir. Bu bazı gecelerde olacak bir şeydir. Eğer her gece bunu istiyorsa bunu artık bir desteğe çevirme aşamasındadır. O zaman da bunu kötü niyete kullanmaması için bu süreci gittikçe uzatarak ondan koparmamız gerekecektir. Beşinci günümüzde böyle sonuçlanacak. Görüşmek üzere. Umarım hiçbir sıkıntı yaşamadığınız çok huzurlu uykularınız olur. İyi günler dilerim.